Merhaba, EREGL hissesi incelemesine bakalım. İçerikte neler olacak? Önce bir firmaya bir genel bakış yaparız. 2022 birinci çeyrek bilanço incelemesini FinTables Pro kullanarak yapacağız. Üçüncü aşamada da TradingView üzerinden teknik inceleme. SPK'nın istediği uyarı, yatırım tavsiyesi içermez. Videoyu durdurup metnin tamamını okuyabilirsiniz. EREGL 1960'ta Zonguldak'ta kuruldu. Ortaklık payında çoğunluk OYAK'ın %49.29'da, ödenmiş sermayesi 3.5 milyar TL, kayıtlı sermaye tavanı 7 milyar TL, bir lot anlık olarak 33.56 TL. 3 yıllık değişimde üretim tablosuna bakalım. Yatay olarak gözüküyor. Sıvı çelik üretimi de biraz artış var. Uzun mamul satışlarında kısmen azalışlar var. Yatay kabul edebiliriz bu tabloyu. Finansal göstergelere bakalım. Dolar bazında bir inceleme. Faaliyet raporundan almıştım bu tabloyu. Net satış gelirleri görüldüğü üzere %67.6'lık bir artış. FAVÖK'te %205'lik bir artış var. Net dönem karında da %269'luk bir artış söz konusu. Temettü 10 yıllık ortalamada toplam karının %97'sini dağıtıyor. Son 10 yıl içerisinde iki kez bedelsiz sermaye arttırımı var. Bedelli sermaye arttırımı yok. İhracat oranı %21.4. İkinci aşamada EREGL hissesinin finansallarına bakalım. 10 çeyreklikte satışlar gördüğünüz gibi sürekli düzenli olarak artmış. 29 milyara gelmiş son çeyrekte. FAVÖK yine aynı şekilde sürekli olarak artıyor. 9.7 milyar TL'ye ulaşmış. Çeyreklik net kârda neredeyse sürekli olarak artarak 5.6 milyar TL'ye gelmiş. Gördüğünüz gibi 3 grafikte de rekor gelmiş. Şimdi şu özet tablodan bakalım. Satışlar 29.2 milyar TL. Yanında geçen yılın ilk çeyreği var. Brüt kar satışların maliyetinden çıkarılmasıyla bulunur. 9.4 milyar TL. Esas faaliyet karı brüt kardan faaliyet giderleri de çıkarılarak bulunur. Bu da 8.8 milyar TL'ye gelmiş.
FAVÖK'te faiz, amortisman ve vergi öncesi kârdır. O da 9.7 milyar TL gözüküyor. Net dönem karı 5.6 milyar TL. Özet bilançoya baktığımızda dönem varlıklar bir yıldan kısa vadede nakde çevrilebilir nakit, stok ve ticari alacaklardır. 67 milyar TL. Duran varlıklar uzun vadeli varlıklardır. Bina, arsa, makina ve demirbaş buna dahil edilebilir. 67.423 milyar TL. Finansal borçlar, kredi ve borçlanma sertifikaları 22.537 milyara gelmiş. Geçen çeyreğe göre yaklaşık 8 milyarlık bir artış var. Net borç nedir? Finansal borçtan nakit paranın çıkarılmasıyla bulunur. Burada 12 milyarlık bir fark var. Bu da demek oluyor ki toplam nakitinden 4 milyar TL azalmış. 8 milyar TL'de ekstra kredi veya borçlanma sertifikası arttırılmış. Şöyle bir şey yapılmış olabilir. Uzun vade kontrat açabiliyorlar. Uzun vade sözleşmeler yapabiliyorlar. Önden sözleşmeler yapılmış olabilir. Bunların detayları bilançoda vardır. Vakit olursa bunu da okuyup paylaşırız. Öz kaynaklar 81 milyar TL'lere kadar gelmiş. Şimdi çarpanlar burada görüldüğü gibi FK 6.34, FD bölü FAVÖK 3.82, piyasa değeri bölü defter değeri 1.45, net borç bölü FAVÖK 0.20. Yani mevcut borcunu bir yıllık FAVÖK'üyle 5 kez ödeyebiliyor. Ödenmiş sermayesi 3.5 milyar TL, piyasa değeri yaklaşık 120 milyar TL'ye yaklaşmış. Şimdi bunları da açıklayarak neler olduğunu söyleyelim. Brüt kar marjı, brüt karın satışlara bölünmesiyle bulunur. Yükselmesi istenir 32.35. FAVÖK marjı yine aynı şekilde FAVÖK'ün toplam satışlara bölünmesiyle bulunur. 33.43. Net kar marjı, net karın satışlara bölünmesiyle bulunur. 19.26. Cari oran, dönem varlıkların kısa vade yükümlülüklere bölünmesiyle bulunur. 1.5 üzeri iyi kabul edilir. Şu an kaç bakalım? 2.1 iyi kabul edebiliriz. Kaldıraç oranı nedir? Toplam yükümlülüklerin toplam varlıklara bölünmesiyle bulunur.
%70 üzeri risklidir. Bunun düşmesi daha aşağılarda olması beklenir. %38.6 iyi, herhangi bir problem yok. Öz kaynak karlılığı da karlılığın öz kaynağa bölünmesiyle bulunur. O da %30.38'miş. İşletme faaliyetlerindeki nakit akışlarına da bakalım. Bu dönem 3.5 milyar TL'lik bir nakit akışı var. 2021'in ilk çeyreğinde 2.3 milyar TL'ymiş. Buradan aşağı doğru geldiğimizde detaylar var. Videonun çok uzamaması için detaylara girmeyeceğim. Yalnız şu önemli, şunu bir söyleyeyim. 9.3 milyar TL hedge dahil net yabancı para pozisyonuna gelmiş. VİOP'ta kaldıraçlı işlemler yapıyor olabilirler Forex'te ya da sözleşmelerini dolar bazında geleceğe yönelik, bunlar mümkündür. 6 aylık, 1 senelik sözleşmeler yapıyorlar. Normaldir. Buraları çok sıkıntılı göremiyorum bu firmalarda. Önceden sözleşmeler yapıldığı için bunlar beklenen şeylerdir. Şimdi biz asıl önemli konumuza, teknik analiz tarafına dönelim. Kanal içerisinde yer alıyor. Ne zamandan beri? 2021'den beri. 2021'in Ağustos'undan beri bu kanal içerisine şuradan çıktı denirken sert bir şekilde geri dönüp kanala geri döndü. Burada bir dolar rallisi vardı. Kur korumalı gelince şu şekilde bir geri dönüş oldu. Bakın burada birkaç kez daha buralardan sert tepki verdi. Barın uzunluğu çok büyük. Bakın. Buralarda da yine burayı geçemedi. Bu şekilde buralarda kaldı ve aşağı geldi. Şuradan aşağı gelmesinin nedeni de bilindiği gibi Amerikan borsalarındaki çöküştü. Stokastik RSI son bir gündür al vermeye başladı. Aşırı satış bölgesine gelmişti. Buralarda al vermesi güzel bir şey hisse için. Hareketli ortalamaları açalım şimdi. Bakın şu barın kuvvetine bakın. EMA 55. Hareketli ortalama 55. 1, 2 ve belki de üçüncü kez gelip çok sert bir tepki verebilir. Burayı ben çok güçlü kabul ediyorum. Umarım buralara gelmez. 31.74 yazıyor.
Yaklaşık 5.83 aşağısı gözüküyor. Buralara gelirse çok daha hızlı bir tepki verebileceğini düşünüyorum. Umarım buralara gelmez ama buranın da güçlü bir destek olduğunu unutmayalım. Kanal aşağısına da gelebilir. Her şey mümkün. Grafik bu. Bunu baz alarak buradan yukarı şekilde tekrar onay alıp gidebilir. Aşağılara da gelebilir. Endeksin durumu önemli. Ereğli'nin ağırlığı çok yüksek. Büyük oyun kurucular bu hissede pozisyonları var. Buradan yönetebiliyorlar endeksi. İzleyip göreceğiz. Şu EMA 55'e dikkat edelim. Bu desteğin altına geldiği anda sert bir hareket daha aşağıda gelebilir. Bu desteğe dokunduğunda yukarıya doğru da sert bir hareket yapabilir. Burası önemli bir nokta olarak çalışacağını düşünüyorum. İki yönlü de hareket edebilir hisse. Yatırım tavsiyesi içermez. Daha sonra diğer hisseler konusunda da yeni videolar ekleyeceğim. Şimdilik bu kadar.